Başlarken sizin e, Paris vurgunuz aslında Paris'ten itibaren bu konunun ele alınması gereği önemli bence de. E, o Paris e, hani bir Charlie Hebdo sonrası bahsettiğiniz Kasım e, saldırıları oldu. Dolayısıyla peş peşe Paris'te aslında iki terör saldırısı oldu. E, birincisi biraz hani derginin yayın politikası vesaire falan bağlamında ayrı bir kategoride değerlendirilmişti. Ama e, ikinci Paris saldırısı e, yedi ayrı noktada gerçekleşirken aslında tamamen sıradan insanlara dönük işte stadyumların, konser salonlarının, evet, lokantaların hedef alındığını görüyoruz. Tabiri caizse öyle bir kavram var mı bilmiyorum. E, e, akademisyenler kullanıyor. Pür terör, yani hiçbir şekilde e, savunulamayacak, tamamen insanların e, günlük işler, yani çok sıradan işler, insani işler yaptıkları mekanlar hedef alınmıştı. Ama neden Paris sorusunun e, bazı cevapları daha vardı. İşte bir Parisyen kültürden bahsediliyor genellikle. E, Paris bir Batı kültürünün, e, medeniyetinin en önemli sembollerinden birisi. E, ikinci vurulan, yani bu en son e, dün gerçekleşen hadisede e, Brüksel hem Avrupa Birliği'nin hem de NATO'nun merkezi. Dolayısıyla e, çok önemli bir sembol şehir maalesef. E, havaalanı ve dediğiniz gibi metroda bu olaylar gerçekleşti. Bir kere başlarken, hani analize başlarken şunun altını çizmekte fayda var. Pek çok Avrupalı devlet açısından şöyle bir siyaset söz konusu. Efendim, Orta Doğu'da olan bitene e, biz kayıtsız kalma hakkına sahibiz. Çünkü buradaki sorunlar bir Avrupa sorunu değil. E, dolayısıyla bunun bizimle bir e, ilgisi yoktur noktasında. Fakat kavramsallaştırmaya gelince hiç aslında durumun böyle olmadığını görüyoruz. Mesela Türkiye vurulduğu zaman Türkiye doğal olarak bir Orta Doğu cephesi, cephe ülkesi olarak nitelendiriliyor e, ve pek önemsenmiyor. Hatta e, Ankara'daki, İstanbul'daki terör saldırılarına verilen tepkilerde de onu görüyoruz. Hani normal bir Avrupa ülkesinde meydana gelen bir terör hadisesine verilen tepki değil maalesef. E, ama bunun e, kullanılan kavramlarda olmadığını görüyoruz. Ee, eskiden hani daha on bir Eylül olaylarından sonra uluslararası terörizm kavramı çok sıkça kullanılıyordu. Fakat birkaç yıldır özellikle e, bu DAEŞ'in ortaya çıkmasından sonra e, küresel terörizmden bahsediliyor. Küresel kavramından sonra her ne getireceksek unutmamamız lazım ki dünyanın herhangi bir yerinde olan biten dünyanın en uzak köşesindeki aktörleri de, devletleri de, durumları da etkiler hı hı. bir şekilde. Olumlu bir etki de belirliyor, olumsuz bir etki de belirliyor. Mesela Küresel ekonomik krizden bahsediyoruz. Bu ne demek? Amerika'da bir hani mortgage e, diyelim ki krizi ortaya çıkıyor veya Avrupa ülkelerinin birisinde bir kriz patlak veriyor, ekonomik bir kriz ama bütün dünyayı etkileyebiliyor. Japonya'da birkaç sene önce bir nükleer kriz yaşandı. Bütün dünya etkilendi. Yani atmosferin e, her tarafına e, az ya da çok o e, nükleer mikroplar yayıldı ve dünya bir alarm durumuna geçti. Aynı şekilde terör için de söz konusu. Yani terör dünyanın herhangi bir yerinde eğer ortaya çıkmışsa bu küresel bir sorun olarak algılanıyor, algılanmalı ve buna kolektif bir tepki verilmesi gerekiyor. Fakat maalesef işte bu noktada Avrupalı devletler kendilerini ve diğerlerini iki ayrı kategori olarak nitelendiriyor. Bunun altını çizmekte e, fayda var. Çünkü DAEŞ sadece Irak'ın veya Suriye'nin sorunu değil, sadece Türkiye'nin sorunu değil. Bu aynı zamanda Avrupa'nın da sorunudur. Ee, diğer bütün dünya ülkelerinin aslında doğal bir sorunudur. Bunun e, unutulmaması lazım.